Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonu ve Emlak Konut Güvencesi ile Adıyaman'ın yeniden inşası için başlatılan kalıcı deprem konutları inşasında 2 milyon 200 bin metreküp beton kullanıldı. Bu miktarın Atatürk Barajı gövde yapımında kullanılan beton miktarına eşit olduğunu biliyor
Burada vatandaşlarımızın evlerine gelebilmelerini sağlıyoruz. Yıkılan bir şehirden tekrar yeniden doğan bir şehri görüyoruz. Zamanla olan bir yarış, teslim edebilme yarışı ve bu yarışın da sonuna geldik. Mutluyuz. İsmim Özge Özkökçe, mimarım. Amasyalıyım aslen ama buraya Çorum'dan geliyorum. Buradaki aileler evlerinden uzak kaldı. Evlerini sürekli özlediler. Yani bu şantiye fedakarlıklar üzerine kurulmuş bir şantiye. Bizim için çok önemli bir proje o yüzden. Duygusal anlamda da, insanlık anlamında da. Ve bunu kısa bir sürede yapmak demek zaman gözetmeksizin bütün emeklerinizle o şeye odaklanmak demek. Bu evlerde insanlar, aileler yaşayacak, anılar biriktirecek. Buralarda çocuk parklarında çocuklar oynayacak, mutlu olacaklar. O deprem algısını belki de burası zamanla yok edecek. Yani o anlamda gelen ailelerin de mutluluklarını görüyoruz. Yüzleri çok güzel gülüyor. Kalpten gülmeleri çok önemli zaten. Ki onu da görüyoruz.